Süslü kedi. Süslü kedi. Süslü kedi. Süslü kedi. Süslü kedi. Ay o yerim bak bak bak. Bak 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 kendini nasıl temizliyor eşeğin tıpacı. Eşek tıpacı. Ölürüm ben sana. Kıv. Piş, yumak. Kızım bak erkeklere bakmak yok. Vallahi baba götünü şamarlar bak. Götünü şamarlarım bak. Tamam mı? Sen güzel kızsın. Herkes sana böyle bakar. Sen bakmayacaksın, tamam mı? Anlaştık mı? Totoşu falan sallamak yok bak. İçecek tıpacı seni. Hı. Temizlikte 10 numara babası gibi maşallah. Eşeğin sıpası bir de onu devirmesen, bir de onu devirmesen iyi olacak da. Onu bırakır mısın? Isırma kız. Bak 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 eşek sıpası. Plastik o. Seni yerim bak. Zaten gözlerin de görünmüyor yumuk yumuk. Bana bak bana. Allah Allah Allah. Gözlere kurban olurum o gözlere. Bam bam bam.